Bardağın içi de pis bu arada, farkında mısın ya?
Pis rezalet bir adam ya bu adam.
Ama biz ne yapacağız? Eskiyi yeniyle değiştireceğiz. Bugün ne yapıyoruz? Arden'in odasını s- Ne yapıyoruz Hasan? S- Bugün Arden'in odasını Galatasaray odası yapıyoruz. Bir Galatasaraylı nasıl olur?
Bir Galatasaraylı nasıl olur? Bir Galatasaray odası nasıl olur?
Bir Galatasaray odası nasıl olur? Her şey burada. Bugün değişecek. Neden öyle oldu?
Ufaktan bir burada geçen gün gördüğüm bir Fenerbahçe şeyi var. Ne denir buna?
Abi
Tablo. Çok hoşuma gitti. Arden'e hediye gelmiş bu.
Fenerli kardeşlerimden yine özür dileyerek ar- arkadaki Arden'i de al. Ben bu Arden'i görmedim. Sen gördün mü Arden'i?
Ben bu Arden'le tanışıyordum ya.
<laughs> Baksana. Şu kaşlara bak yani. Bitirim ya. Neyse.
Manyak bir adam.
Özür dileyerek tekrardan bunu alıyorum.
Bu kalsın.
O kalsın.
Bu kalsın.
Onu farklı bir köşeye koyalım. Bir tane daha Fener tablosu var. Onu da hemen oradan alalım.
Bunu burada, bunu buradan nasıl alacağız?
Dur hemen hemen yardımcı oluyorum. Şunu şuraya atayım.
Bu Fener'in son şampiyon olduğu zamandan kalma.
Abartma lan.
<laughs> Şampiyon Fenerbahçe. Yıl seksen, seksen, seksen sekiz seksen dokuz sezonu.
Görüyorsunuz mu nasıl dalga geçiyor? Ben hiç öyle bir şey yapmıyorum. Ben saygılıyım.
Burada Rıdvan Dilmen falan da var herhalde. Bayağı eski bir şey. Arden zaten anlatır diye <laughs> tahmin ediyorum. Aykut Kocaman'ı gördüm. Bunları nereye kaldıralım ya Kıvanç?
Kanka şimdilik yatağa at hepsini. Tekrardan Fenerli <laughs> kardeşlerimden çok özür diliyorum ama bir Fenerli'yi en çok neyle kışkırttınız? Galatasaray'la kışkırtırsınız.
Burada otobüs de var.
Bak burada bile var kanka. Bunları bile söküyorum. Her ince detaya kadar.
Fenerbahçe otobüsü. Bir şey diyeyim mi? Her yerden bir şey çıkabilecek. Aa, aslan var burada. Arden buraya bir detay eklemiş.
Kanka bu çıkmıyordu. Ben bunu direkt aldım.
<laughs> Burada bir detay daha var. Bir tane kupa var burada. Ben ikisi de Fenerbahçe kupası zannediyordum. Ama birisi Ardenzers kupası. P E S iki bin yirmi bir Üçlü Kapışma Ligi şampiyonu. Arden'in kupası. Bu kalsın. Burada acayip bir şey var. Kırdım galiba. iki bin on iki bin on bir kupası Fenerbahçe'nin.
Kaldır kaldır. Fener'e dair hiçbir şey olmayacak.
Bunları bir poşete koyalım bu arada ya bunları.
Aa bak burada ne var? Burada Süper Lig kupası var. Bir Fenerli'nin odasında olmaması gereken şey. on iki senedir yok çünkü.
Bu arada Fener'in bu kupadan gerçekten yok galiba. Yok değil mi? Bu ye-, ye-, yenilenmiş kupa bu.
Bu yenilenmiş versiyonu değil mi? Ama Galatasaray odası olacağı için bu böyle en baş köşeye koyalım.
Harbi bunu kaldırmayalım ya. Bu kalsın. <laughs> Ha, Fenerbahçe kartları var.
Kanka beklediğim şey çıkmadı ya.
Aa, imzalı.
Nasıl imzalı?
Islak imza mı bu? Geri zekalı. Yani sen silinebileceğini mi düşündün imzanın?
Hani evet.
Tükenmez kalemle atılmış imza nasıl silinsin? Mehmet Yam.
Ben dedim.
Oo, acayip topçudur. Evet, burada bir sürü Fenerli topçu var. Bunları da kaldırıyoruz o yüzden.
Bak hep aradan Fener... Bu adam bu kadar Fenerbahçe olamaz ya. Satranç takımı mı ne bu? Evet ama boş.
Boş. Senin odanda bu kadar Galatasaray ürünü var mı?
Kanka yok ya.
Yok değil mi? Benim, yani benim de yok.
Sen de benden daha fazla vardır bu arada. Sen çünkü maçlara gidiyorsun git.
Da yani benim belli, belli bir dolabımda belli bir bölüm var mesela. Orada saklarım onları yani. Odama yaymadım bunları.
Ya şöyle de ben son bir buçuk sene içerisinde çok taşındığım için benim mesela imzalı iki bin yirmi iki sezonun imzalı takım forması vardı.
<laughs> Bugün acayip imzalı bir forma getirdim bugün.
Gitti. Forma gitti.
Acayip imzalı bir forma getirdim.
Onu hangi inşaatçı çaldıysa canı sağ olsun ama ya inşaatçı diyorum taşımacı çaldıysa canı sağ olsun ne diyeyim. Bir tane daha alırım, problem değil.
O zaman yavaştan Kıvanç şu balon, balonları şişirelim ya.
Arden balonları mı şişiriyoruz?
Ben şunu takayım da.
Hasan bu arada malzemeleri aldı. Ben Hasan'ı bekledim.
Bu da bak kedilerini bile düşünmüş.
Atakancım da sağ olsun çok uğraştı benimle malzemeler için. Bayağı iki saattir falan.
Kamerayı aşağı yukarı.
Ha, bir şey mi sordun?
Yo.
Evet.
Evet uğraştım işte.
Ha, evet uğraştım.
iki saattir falan bunları almakla uğraşıyoruz.
Bu sırada Arden nerede diye soranlar olacak. Arden nerede?
Harbi.
Benim bildiğim şu an saat kaç burada? Saat dört buçuk. Onun dörtte bir doktor randevusu vardı.
Ben annesiyle konuştum. Ben dedim ki Lera teyze dedim.
Hı?
Çekim yapmaya geleceğiz de dedim. Ev müsait mi falan. Şey bir milyon abone videosunda da böyle gelmiştim Arden'in evine.
Evet hatırlıyorum. Çok ince bir hareketti o. Evet.
Evet. Ondan sonra dedi ki Arden dörtte randevusu varmış işte. Falan filan. Yalnız gelmeden Arden bitirmemiz lazım ha. Düzgün şişir.
Normalde Yusuf da olacaktı. Kendisi son dakika gelişen sağlık problemlerinden dolayı aramızda değil.
Sağlık sorunları nedeniyle evet gelemedi. Yusuf'a da bir geçmiş olsun. Her like Yusuf'a bir geçmiş olsun.
Ne olduğunu sormayın.
Öyle bir söyledi ki çocuk <laughs> kanser mi oldu ne oldu?
Kupa bardağımız vesairemiz var. Bu arada çok kritik bir şey unuttum. Sen biraz balon şişirmeye devam et. Ben bir şey yapacağım.
Hı.
Onu unuttum.
Hı. Arka planı mı yapacaksın?
Evet. Selamünaleyküm.
Videoda telefona bakıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Kanka çok önemli ama.
Videoda telefonla konuşuyor ya.
Siz ne yapıyorsun?
Bir de ne yapıyorsun falan konuşuyor yani.
Ne oldu maaşlar?
Hani şey dersin, acil bir şey varsa hemen söyle ki yani biz çekimdeyiz. Bir şeyle uğraşıyoruz falan. Ben burada bir detay daha buldum.
Ne buldun abi? Çok özür diliyorum.
Fenerbahçeli minik Arden. Bu kalsın be.
Abi kabul etmiyorum ya.
Ya abi Fenerli.
Bu oda bir Galatasaray odasıysa bak bir şey söyleyeceğim.
Aa Fenerli küçük bir yerden ya.
Bunu kamuoyuna ilk defa açıklıyorum.
Ben bunu kaldırıyorum o zaman Kıvanç kabul etmediğine göre.
Abi kaldır.
Bunu da buraya kaldırdım.
Ben de bir şey itiraf edeceğim. Ben de küçükken Fenerliydim. Fenerliydim. Evet döneyim. Dönek oldum. Mecbur. Doğru yolu buldum. Evet, Atakan'ın bana tepkisi balon oldu.
Bütün Atakan'ın salyası ve hepsi suratında şu anda.
Evet yani mikrop ya.
<laughs>
Neyse Arden'in arka planı düz. Gel gösterelim Atakan'cığım.
Arka planını göster Arden'in.
Arka planı dümdüz.
Oğlum bilgisayarı bozdun.
Adamın bilgisayarı bile Galatasaray kabul etmiyor ya. Bu nasıl bir şey ya?
Gaming gel. <laughs> Hemen bize bir el at.
Bence böyle daha okey. üç tane ağlayan Osimhen.
Evet bu da güzel oldu.
Üçünü de farklı yapma. Ben o kadar bilgili değilim. Boş ver. Evet. Evden getirdim bunu. Babama olan sevgimi göstermek için. İnşallah becerirsem buraya asacağım.
Bantlayalım onu.
Oğlum bak ya al ya
Ya
Ya al ya al, hepsi senin olsun ya.
al hepsi senin olsun ya.
Al ya kurban olayım.
Al ya kurban olayım ya. Çok özledim seni, kel kafalı. İki tane atlatılıyor mu Volkan? Taktık şeyi. Ooo. Motherfucker görüyor musun? Farklı bir adam ya.
bu tablo içinde Batu abime çok teşekkür ediyorum. Batu abim bana hediyesiydi. Bugün Arden'in videosuna kullanmak nasipmiş.
Farklı bir adam biliyor musun?
Osimhen mi?
Tabii ya.
Ben insan olduğunu düşünmüyorum.
Abartma.
Yani ne, bacağı bir kaldırıyor abi herif. Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle sokuyor falan sana.
Bana mı? Bana niye oğlum? <laughs> Burayı kes. Bütün muhabbetin bokunu şey yapıyorsun kanka ya.
Öyle bir şey olmaz. Ya oğlum oda süslüyoruz.
Bokunu çıkarıyorsun ya.
Hani millet gülsün.
Hadi bu, hadi bu.
Ben olsam gülerim değil mi? Testo açısı falan mı yapıyorsun? <laughs> Şey kullanıyor. Şey Eren Karayılan gibi müzik söylüyorum. Aşkın olayım.
Telefonum çaldı.
Abi.
Aa evet. Odasına yaptığımız şeylerden memnun olmayan bir küçük Arden.
Evet.
Bize bakıyor. Ne oldu? Ha? Şş, ne oldu? Ha? Ha? Kaşa bak martı. Bu kadar Sarıyerli olduğunu belli edemez bir insan. Bunlar hep bende şişmanken dalga geçtiklerinin acısı. Bu lavuk, oğlum bu lavuk söyledi de.
Göstermedi.
Oğlum bu defteri gösterdi. Göstermedim.
Hayır.
Defteri gö- What is this?
Hayır, en son buraya geçelim dedi. Bunu ben almadım ya bu.
Kadın koydu ya. Ben Galatasaray ne varsa koy dedim ona.
Al.
Burada bir Galatasaraylı defter var. Oo, ad soyad. Buraya hemen bir Arden Papazyan yazalım. Kalem alabilir miyim? Arden.
En büyük Galatasaraylı.
Yeterli bu kadar. Arden Papazyan Galatasaray logosunun altında Arden Papazyan var. Daha ne olsun. Başka neler var burada?
Al.
Kıvanç. Acayip bir şey var. Yani şunu şunu Arden'e takmak için var ya. Açma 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 dur. Arden, Arden geldiğinde açalım ya.
Neden neden? Arden bunu takmaz ki kanka. Ha taksa tamam da takmaz.
Nasıl tak nasıl taktırırız?
Kanka takmaz. Takmaz yani. Direkt buraya koyalım. Bak bak şu şekil.
Ee?
Şöyle dursun. Defter niye böyle duruyor diyecek. Açacak emzik, kaldıracak. Arden Papazyan en büyük G S'li. Prodüksiyon desen her türlü varım. Bak görüyor musun?
Güzelmiş var, bunu beğendim. Bu okey.
Mantık olarak yani.
Arden'e bir hediye daha. Galatasaraylı kumbara. Biraz para biriktirmen lazım Arden. O yüzden sana kumbara aldık.
Malum.
O zaman ufaktan yatağa geçelim. Nevresim takımı aldık Arden'e. Galatasaraylı.
Şaka yapıyorsun. Benim tabi bunlardan sizle beraber haberim oluyor. Çünkü Hasan aldı bunların hepsini. yirmi dördüncü şampiyonluk mu yazıyor onun üstünde, ben mi yanlış?
yirmi dört mü yirmi üç mü? Galiba yirmi üç. Ama üstünde yazan önemli. Türkiye'nin en büyüğü. Pardon, Türk... Ne?
Ya.
Cumhuriyet'in yüzü, Türkiye'nin en büyüğü.
Ya fark etmez. Çünkü yirmi üçüncü şampiyonlukları da yok sözde. O yüzden başlayalım. God damn it bro. Hazır mısın?
<laughs> Onu dün aldım. Bunu nereye koysak ya? Ya da sen videonun devamına böyle devam et. Videoyu böyle devam et Kıvanç.
Tamam.
Rahat mısın?
Çok rahatım.
Harbi mi?
Osimhen attı. Güzel de çıkartabiliyormuş. Ben bunu alabilir miyim ya?
Hayır.
Benim hiç maskem olmadı ama.
E, git al oğlum. G S Store'da mevcut. Ya Kıvanç.
Bir rahat hissettim biliyor musun?
Vallahi rahat burası ya.
Kendi odammış gibi. Bu iki sene, bir sene...
Okan Hoca, Okan Hoca seneye kalsın mı ya? Ne diyorsun?
Hayır ya.
Niye?
İstemiyorum ben.
Okan Hoca harbi mi?
Çok sıktı ya.
Şampiyonluk?
Kanka ben o kadar rahat hissediyorum ki şu an Galatasaray konuşamıyorum. Galatasaray şu an yaşıyorum. İçimde.
Ben ufaktan kalkayım.
Ben biraz daha yatakta baş başa kalmak istiyorum.
Ben ufaktan kalkıyorum. Kıvanç iyi değil. Kıvanç iyi değil. Kıvanç'ın üstünü üstünü örtelim. Açık kalmasın bir tarafları.
Nasıl oldu bu ya? <laughs>
Yanında Icardi var, konuş.
Seni çok özledim. Uzun süredir görmüyorum. Burnumda tutuyorsun. Sarı saçın. Onu da kafama tak, ben yürüyen Galatasaray yatağı olayım o.
Arden'in pis yastığına. Kim bilir salyalı falandır bu ya.
Ay salyalı salyalı yatıyor biliyor musunuz bu? Şu an kendimi temiz hissettim bir anda.
Şımarma işini çok yapıyorsun ya.
Seviyorum.
Ben Fatih Terim'in imzasını göremiyorum.
Hoca biraz götünden atmış şampiyonluk şeyi.
Sen buradayken herhalde daha emriyordun. Aman
on sekiz Mayıs büyük ihtimal iki bin on iki bu. Çok eski bir forma. Bunu nasıl koyalım ya formaları?
Rahat ol. Bak burada bir tane daha büyük şey var değil mi?
Ha. Bantla onu oraya mı assak acaba?
Hayır hayır. Şu merdivenden çıkacak ya.
Hmm.
Kapının girişinde bir Galatasaray görsün. Şok olsun. Kendimi Arden olarak varsayıyorum. Hemen bir skeç. Ya oğlum ne yaptın?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Oğlum manyak mısınız ya? <gasps> Ya. Ya. Aynısını yapmazsa adam değilim. Bak izle.
Bir yetmiş tane A dört var. Şimdi odanın her yerine onları asacağız. Siz izlerken sıkılırsınız büyük ihtimalle. Atakan buraları hızlandırır, bir şeyler yapar. Biz bir yarım saat daha işimiz var büyük ihtimalle burada. Arden inşallah işin ortasındayken gelmez.
Evet arkadaşlar, biraz işlemimiz uzun sürdü. Birkaç yerde daha A dört kağıtlarımız var. Ben G S yazmak istedim duvara.
Ya benim en sevdiğim, buradan da Abdülkerim Bardakçı'ya selamlar.
Nerede? İstinye Park'ta çekilmiş.
Kızı da var bak.
Ha, adamı niye rahatsız ediyorsun?
Kızı da burada.
Adamı zorla, elinde kucağında daha, daha üç aylık bebeği olmamış.
Hayır, hayır. Kızını, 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 kızını uyutuyordu. Ben de uzaktan dedim ki, Apo abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Dedim. Bu, aynı bu ses tonu. Ondan sonra o da bana dedi ki beş dakika beklersen dedi. Böyle eliyle beş yaptı. Ondan sonra beş dakika beklersin. Burayı kes ya, beş şakası yaparlar.
Galatasaray olarak Beşiktaş'tan beş yediğim için gurur duyuyorum. Problem değil, sıkıntı değil. Ayrıyetten Hasan'ı da kınıyorum. Kucağında bebeği olan bir adamı tahrik edip zorla taciz edip fotoğraf çekinmiş. beş beş beş.
Asla böyle bir şey olmadı. Tamamen kendi rızasıyla çekildi. Bir de
Abdülkerim abiyi ilk gördüğüm yerde bu fotoğrafı göstereceğim. Abi bu fotoğrafı çekilirken zorla mı mutlu mu şekilde çekildiğini soracağım.
Yusuf'un bugün sağlık sorunları nedeniyle aramızda yok. Kendisi evde yatıyor. O yüzden onu da A dörde bastırdım.
Yorumlara da Kıvanç abimiz nerede yazılarını bekliyorum. Benim bir tane bile fotoğrafım yok.
E yok.
Osimhen maskeli fotoğrafım vardı. Nerede?
E yok abi, bulamadım telefonumda.
Sorsaydın.
Bulamadım telefonumda.
Ben bu adamla ekip arkadaşı olduğum için kendimden utanıyorum.
O yüzden asmaya devam et hadi.
Utan- O da boykot. Nereye baksam Hasan'ın fotoğrafını görüyorum. Sinirim bozuldu amına koyayım.
O daha da sinir bozucu işte.
Kick slash Kivix bekliyorum. Ardeniz.
Vallahi Kıvanç sana bir şey diyeyim mi? Çocukken hayal ettiğim oda buydu.
Yani duvardaki tahrik edici resimlerin olmasa ben bile sinir oldum.
Evet, bunlar, bunlar biraz Atakan'cığım şunları gösterirsen.
Şuraya bak, şuraya bak.
Yani hep uyurken bize bakacak.
Fenerli olduğunuzu hayal edin. Bir de Arden gibi fanatik, koyu Fenerli olduğunuzu düşünün. Hani iki tane, hani üçüncümüz de vardı. Yine Yusuf sağlık sorunlarından dolayı gelemedi. İki tane Galatasaraylı uyuz arkadaşın odana ansızın girip sana Fenerbahçeliliğini unutturdu. Ya travma bırakacak bir şekilde bir şeyler bıraktı ya.
Bir şey diyeceğim ya. Biraz da korkunç oldu sanki. <laughs> Yani.
Kanka şimdi bak, kamera olarak düşünüyorum kendimi. Gel abi. Şu an gözsünüz, tamam mı? Hani göz. Hani girdin. Bu ne kanka? Şu ne oğlum? Girdin yine Hasan.
Ve Hasan orada yatıyor. Sana bir şey söyleyeyim, kameradan görünce daha da şey, yani şurada Icardi görüyorsun. Şurada bir sürü Yusuf Hasan görüyorsun.
Bir de çoğu fotoğraflar son maçtan mesela. Osimhen'le Acun var. Osimhen'in gol sevinci var arkanda bak. Televizyonun orada bulabilirsin. Televizyonda sağ üstte.
Maskeli falan. <laughs> Neyse, bence seni bir tebrik etmek istiyorum. Elimize sağlık.
Eyvallah, eyvallah.
Gerçekten hani abi eli terli ya.
Uğraştık, çok uğraştık.
Ya nefret ediyorum şu eli terli insanlardan.
Bir şey diyeceğim. Bu odanın sıcaklığı.
Baltalı vuracağım ya, keseceğim ya.
Bu odanın sıcaklığı hakkında biraz konuşabilir miyiz?
Kanka ateş gibi oldu. Alev alev Galatasaray.
Ya daha da boğuldum ben. Sarı kırmızıdan da boğuldum biraz. Şu camı açsana ya.
Kardeşim sarı kırmızıdan boğuluyorsan çık git bu odadan. Ben bu odada sonsuza kadar yaşarım. Hani Fenerliyim ama Galatasaray Store'a girdim. Galatasaray poşetlerim burada duruyor falan filan. Onları da koydum oraya. Her yerde görsün. Rüyalarına girsin istiyorum bu oda. Rüyalarına. Biz de Arden'i kapıda karşılayacağız. Arabaları kapının önüne çekmedik değil mi?
Görmez bizimkini.
Eminsin değil mi? Patlamayalım sonra. Neyse. Evet. E, şimdi bir aşağıda annesiyle konuşacağız.
Oğlum Atakan ne yapıyorsun? Bu ne?
Şu mikrofonu al.
Ne mikrofonu niye alıyorum abi? Annemler evde yok mu? Bu Galatasaray şey ne oğlum? Taşak mı geçiyorsunuz ya?
Dur. Hazır mısın? Bir geri git. Her şey için hazır mısın?
Ne için hazır mıyım?
Açıyorum kapıyı.
Da ne, ne yaptınız oğlum? Odama bir şey yapmadınız değil mi? Ya abi. Saçmalamayın. Bu ne bu?
Arden'im hoş geldin.
Sen ne oluyor ya?
Poçi, poçi.
Pode sentar, pode, pode.
Bir şey diyeceğim. Bunu toplamanız lazım biliyorsunuz değil mi?
Bir şey diyeceğim. Ap Apo abiyle fotoğrafımız nasıl?
Taraftar.
Yani şunu al elimden. Zarar vermek istemiyorum.
Poçi, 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 sen.
Oğlum anasını odanın ya.
Poçi, poçi, senta. Poçi, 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 senta.
Oğlum
Poçi, poçi, poçi.
Dur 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 dur. Mikrofon var içinde. İçinde mikrofon var.
koyacağım ya. Ya beyler bu yapılmaz ya. Bu kimin kanalı bu? İnşallah bari benim kanalımdır.
<laughs> Senin kanal.
Kıvanç kanal açmadı değil mi? Kıvanç'ın ilk videosu falan değil bu.
Kıvancı'nın ilk videosu kanka.
O zaman daha da daha da.
Kanka ya.
Bunu nasıl yaptınız ya?
<laughs>
Bari Icardi'li olan normal fotoğrafım yok muydu?
O da var.
Buradan Atakan Creation.
O da vardı.
Bir de bilgisayarımı karıştırdınız.
Gel gel.
Kanka özel D M'lerine girdim.
Bu da var.
En büyük cimbom. Ama bir dakika.
Birilerine mesaj mı attın?
Saçmalama, öyle bir şey yapmadım. O kadar özel hayata girmedik.
Oğlum şunları çıkart şuradan. Torreira falan istemiyorum ya. Saçmalamayın ya. Koyacağım ya. Gerizekalı mısınız ya?
Kanka Hasan'a kıyma ya. Oğlum Osimhen gol sevinci en son çaktı ki.
Ya s**.
Son maçta.
Ya
Lan oğlum. Ne yapıyorsun?
Allah. Al şunu da, sinirim bozuldu ya.
Şey, sen yatağını gördün mü?
Senta.
Kanka odayı kırdın ya.
Poci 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 senta.
Yatağa bir baksaydın oğlum, dur daha hemen.
Poci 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 senta.
Hemen saldırıyorsun ya.
Poci poci. Bak.
Oğlum bak yemin ederim senin a**ına
Yatağın biri yirmi üçüncü şampiyonluk. Uy! Hasan.
Duvara bak.
Arda mesela burada da bir Fener tablom vardı. Onu biz Simyen yaptık.
Nereye koydunuz Fener eşyalarımı?
Attım.
Nereye attın oğlum, saçmalama. Taşak mı geçiyorsun?
Layık olduğu yer. Tabii ki de atmadım.
Harbi nereye koydun onları?
Çöpe mi attın?
Hayır.
Nerede? Oğlum o tablo seksen sekiz takımının tablosu.
on iki senedir bu kupa neredeyse onlar da orada. Yani yok.
Kupa da kırıldı mı az önce?
Kupayı kırdınız ya.
Kanka ya.
Kupayı kırdınız ya. Neyse bunu yapıştırırız ya.
Buradaki Abdülkerim abim üzülüyor. Abdülkerim abim üzülüyor.
Yani Hasan'ın sıfatı ve Abdülkerim abi yani.
Her yerde Hasan var, farkında mısın?
Yatağın oraya baktın mı? Yusuf'la ben varız.
Gördüm. Sizi neyse.
Bak. Gel oyuncu gör. Didier Drogba. Radamel Falcao.
Drogba şey değil mi lan Mourinho'yu savunan oyuncunuz?
Wesley Sneijder.
Gerizekalı. Kodu. Vurayım mı lan?
Orospu çocuğu deniyor. <laughs> Orospu çocuğu deniyor.
Kıvanç hadi gidelim ya, Arden toparlasın buraları.
Beyler burayı toparlamadan gitmeyin. Bak şaka yaptınız falan tamam.
Yok abi biz kaçıyoruz.
Kanka.
Saçmalamayın oğlum, burayı toparlayın.
Var mı isteğin?
Hepsi Hasan'ın planıydı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Senin planın mıydı?
Yalan söylüyor bu arada. Bana gelirken standart.
Senin o maskenle senin sıfatını s**eyim ben ya.
Niye maske güzel olmamış mı?
Poçi, poçi, poçi senta.
Ya beyler burayı toplayın yani. Ya, havalandırma şeyime niye Galatasaray şeyi taktınız ya? Bir de benim fotoğrafımı koymuşsunuz.
Kanka.
Ya bu olmaz beyler, bunu toparlayın, şaka bir yana.
Yok kanka burayı sen toparlayacaksın.
Her şey tamam.
Ama dur.
Oğlum saçmalamayın.
Yeteri kadar incelemiyorsun. Otur bir masaya. Masana otur bir.
Sana para biriktir diye kumbara aldım.
Aynen kumbara aldık. Fenerbahçe kupanın yerine daha da...
Ya zaten oğlum işim var. Beni mahvettiniz şu an ya.
Kanka Fenerbahçe kupanın içi kirliydi. Galatasaray kupası değiştirdik.
Defter nasıl? Deftere bak.
Yakın çekim al.
Oğlum zaten işim var, video çekeceğim.
Aç. Ağlama. Arden ağlama. Bir gün gelince anı... Neyse o kadar da gerek yok.
Emziği de kaldır bak. Deftere adını soyadını yazdım.
En büyük G S.
Galatasaraylı Arden Papazyan en büyük G S'li.
Oraya artık not, notları, rebuild, rebuild notlarını alırsın oraya artık.
Burada da işte şey Galatasaray en büyük rebuild.
Bu ne?
Fenerbahçe herkes satılık rebuild şeyini oraya yazabilir.
Tabii ki de. Aynen. E, para biriktirip kendinize
Oğlum siz eve nasıl girdiniz lan?
Annen açtı kapıyı. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
oğlum iş ortağımız var. İş ortağımız. Derin G S.
Annem biliyor muydu böyle bir şeyi?
Derin G S'li Leda Papazyan.
Ama çok benden fazla nefret ediyor Galatasaray'dan. Nasıl izin verdi?
Gelsin. Annem de görsün, sıkıntı yok.
Bunları kaldırın ya.
Yok kanka burayı sen toplayacaksın.
Hadi gidelim.
Kanka şu, şu bilekliği de sana verecektim de kıyamadım. Koparırsın falan.
Ya bu formaların başına bir iş gelmesin. Ben formalarımı alayım.
Ben sö- yapacağımı söyledim, bari formaları alsın.
Hadi gidelim.
Beyler saçmalamayın ya. Kıvanç şurayı toparlayın ya. Şş, saçmalama, gel şurada toparla şurayı ya.
Kanka gör.
Geç.
Ne toparlayacağım oğlum?
Oğlum toparlayacaksın tabii ki, ağzına sıçmışsın odamın ya.
Kanka. Kanka ben hiçbir şey yapmadım. Hepsini yaptı.
Ben çekime gireceğim. Yarım saat sonra işim var benim.
Kanka çekersin çekimini.
E çekersin ya, ne var?
Abi hastaneden geldim, bana böyle bir şey nasıl yapıyorsunuz? Ben anlamadım işi ya.
Niye hastaneden geldi? Fenerli olmak kanser veriyor.
Kanka şunu da ver. Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Şey yaparız, haberleşiriz.
Senin arabanın sen benim de adım Arden değil. Lastiklerini patlatacağım seni.
Allah'tan benim arabam serviste. Ama bir dakika telefon çalıyor.
Ya Atakan, bu nasıl yaptılar oğlum?
Ben
Sen de işin içindesin.
Bir dakika kayıt olmam gerekiyor.
Of.
Sen topla ve ben geliyorum, aşağıda bir şey içiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi git ya. Bu hangi salağın fikri? Beyler bak harbi bu kadar yıllık arkadaşız. Nereye kaçıyorsun oğlum?
kanka bu kadar bir şey söyleyeyim. Bak bu kadar yıl arkadaş olduk olduğumuz için bak çekil.
Oğlum bunu toparlayacaksınız.
O topu da o topu da kedi.
Bak benim yarım saat sonra çekimim var. Bunu toparlamanız lazım.
Kanka ne çekeceksin? Galatasaray en büyük cemiyet.
Oğlum bir sürü stok videom var ya.
Kanka çekersin, problem değil. Ben burada
Montajcı çocuk bekliyor. Burayı beraber toparlayacağız hadi abi.
bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Uyu bak, buraya uzan, tamam mı? Bak bu şekilde bir huzur geliyor sana anında, tamam.
Ya senin şimdi var ya. Koyacağım seni. Çıkar şunu ya. Toparlayın oğlum burayı. Yastığı niye yere attınız ya? Karım böyle işi ama artık ha. Koduğum seni.
Hayır Yusuf'la sana yazık oldu kanka. Niye atıyorsun çocuğu?
Git ya.
Arden.
Ayıp yaptınız ha.
Arden.
Senin yaptığın ayıp.
Arden tamam, sakin ol. Sakin ol.
Oğlum bak.
Sakin ol.
Koyacağım senin ha. Burada da çanta var. Ya beyler bu olmaz ya.
Arden. Tamam, aç ağzını.
Ben olsam öldürmüştüm.
Aç ağzını.
Ver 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 ver.
Ben hiç...
Sen de konuş.
Çarpacağım bir tane şimdi. Onu nasıl?
Arden. En özeli en özeli. Şampiyonlar Ligi topu görmemişsindir uzun zamandır.
Gerizekalı bu benim.
Ha?
Oğlum buraları toparlayacaksın bak.
Kanka ben senin emziğini de...
Çıkartmam sizi evden ha.
Bak ben senin emziğini de bıraktım oraya, tamam mı? Ha?
Ya Atakan bir şey söyle oğlum şunları. Sen de bu işin içindesin ha.
Hadi kapatalım videoyu ya.
Değil mi?
Tamam, video kapatsana.
Videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Böyle şaka videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Ya böyle videoya kanalına da koyacağım ya. Burayı toparlayın bak, ben çıkıyorum, iniyorum aşağı. Bak seni.
Bu bir kamu spotudur. Her yıl birkaç Fenerli Galatasaray arkadaşları tarafından uğranan tacizlere bu şekilde yenik düşüyor. Siz de siz olun, bu tacizlere kanmayın. Yoksa sonunuz böyle olur. <laughs> Bye bye.